Bu videoda emojilerden futbolcuları tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım sen futbolcuları ne kadar iyi tanıyorsun? Videoya başlamadan önce topa ilk sen vur ve kanala abone olmayı unutma. Hedef merkezi. Hazırsan başlayalım. İlk soru geliyor. Bu emojiler sana kimi hatırlatıyor? Evet, dünyanın en iyisi. Lionel Messi. Bu sadece ısınma turuydu. Kolaydı değil mi? Real Madrid'de oynayan genç Türk yıldız kim olabilir? Onun top tekniğini izlemek ayrı bir zevk. Şimdi bir efsane daha geliyor. Gol sevinci deyince aklına kim geliyor? Cristiano Ronaldo. Ronaldo'yu seviyorsan videoyu beğen. Messi'yi seviyorsan yorumlara yaz bakalım. Maske, hız ve bitiricilik denince aklına kim geliyor? Her pozisyonda rakip savunmayı darmadağın ediyor. Peki bu biraz magazinsel bir soru. Arda Güler'in kız arkadaşı kim olabilir? Bu da işin eğlenceli kısmı. Uzaktan şut deyince aklına kim geliyor? Orta saha sanatçısı. Hakan Çalhanoğlu. Biraz tarih bilgisi. Beşiktaş hangi yılda kuruldu? Bunu bilenler yorumlara Beşiktaş yazsın. Yeni jenerasyonun yıldızı. Real Madrid'in genç devi. Bu Türk yıldız, Juventus'ta oynuyor. Kenan Yıldız. Barcelona'nın yeni mucizesi. Henüz genç ama yıldız gibi parlıyor. Orta sahada akıl, pas, vizyon, hepsi onda birleşiyor. Tahmin ettin mi? Orkun Kökçü. Hız rekorları kıran, Fransa'nın yıldızı. Bu futbolcunun hızına kimse yetişemiyor. Bir anda kanattan fırlıyor. Rakip savunmayı toz içinde bırakıyor. Kerem Aktürkoğlu. Futbolcuların yerlerini ezberle. Orkun Kökçü'nün yerini hatırlıyor musun? Dripling ustası geliyor. Real Madrid'in dans eden yıldızı.
Şimdi sıra Süper Lig'in en çok konuşulan ismi. Gol makinesi, sevgi adamı. Mauro Icardi. Güçlü, çevik ve gol kokusunu uzaktan alan biri. Ceza sahasında top ona gelirse sonuç neredeyse garanti. Genç, güçlü ve tam bir patlama gücü. Sahada adeta dinamit gibi. Tahmin ettin mi? Rakip savunma için tam bir kabus. Boyu, gücü, hava toplarındaki hakimiyetiyle fark yaratıyor. Tahmin ettin mi? Gözlerin ne kadar keskin, farklı olanı bulabildin mi? Ve işte geliyor gol makinesi, buz gibi sakin bir katil. Sadece bir şut, bir bakış ve top ağlarda. Genç yaşına rağmen sahada olgun bir lider gibi oynuyor. Top ayağındayken ne yapacağını kimse tahmin edemiyor. Hızıyla savunmaları yıkan adam. Barış Alper Yılmaz. Ve işte geliyor. Mısır'ın kralı. Hızıyla, çevikliğiyle ve bitiriciliğiyle savunmaları paramparça eden adam. Kalede devleşen bir Türk yıldız geliyor. Refleksleriyle adeta rakip forvetlerin kabusu. Bu futbolcu sahada adeta iki kişilik oynuyor. Hem sağ bek, hem sol bek, fark etmez. Her yerde o var. Refleks canavarı bir kaleci geliyor. Saniyeler içinde karar veriyor. Topu ağlardan çıkarıyor. Rakip savunmayı delip geçen bir hız makinesi geliyor. Top ayağına geldiği anda herkes alarmda. Rafa Silva. Kalede sakin, top ayağındayken usta. Modern futbolun yeni nesil kalecilerinden biri geliyor. Şimdi geliyor, iki ayaklı fırtına. Hangisi sağ, hangisi sol, kimse anlayamıyor. Ceza sahasında fırsat koklayan bir avcı geliyor. Kafa toplarında durdurulmaz. Pozisyon sezgisi mükemmel. Son soruya geldik. Savunmada duvar, hücumda fırtına. Hızıyla kanadı uçuruyor. Gücüyle rakipleri yere seriyor.